HT 360 gece devam ediyor. İsrail'in saldırıları 19. gününde, artık 19. günde geride bırakıyoruz ve biz bu saldırıları, yaşanan insani krizi, özellikle dünya otoritelerinin açıklamalarını tartışmaya devam ediyoruz. Aslında en önemli açıklamalardan biri Guterres'in açıklamasıydı. Sonradan geri adım attı ama en azından fikir beyanında en öne çıkan beyanlardan biriydi. Bir bakalım BM Genel Sekreteri Guterres ne söylemiş, sonra devam edelim.
Hamas saldırısı bir anda gerçekleşmedi. Filistin halkı 56 yıldır boğucu bir işgale maruz tutuluyor. Topraklarının kademeli olarak yerleşimciler tarafından yutulduğuna tanık oldular. Şiddete maruz kaldılar. İnsanlar yerlerinden edildi ve evleri yıkıldı. İçinde bulundukları kötü duruma siyasi bir çözüm bulma umutları yok oluyor.
Şimdi Guterres'e istifa çağrısı yapıldı ama söyledikleri önemliydi. Tabii ABD Başkanı Biden da açıklamalar yaptı, yeni açıklamalar. İsrail savaş yasalarına uymalı dedi. Daha fazlası var. Şimdi Cinar Medya temsilcimiz Ali Çınar'a bir gidelim. Ali, selamlar.
Merhaba Dilek, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Daha fazlası var dedim ABD Başkanı Biden'dan. Senden dinleyelim.
Evet, şöyle başlıklarına bakarsak Biden'ın bütün günü bugün Avustralya Başbakanı devlet töreniyle karşıladı ve ortak basın toplantısı ve akşamda bir gala yemeği olacak. Ama tabii aralarda Başkan Biden'ın açıklamaları oldu Gazze'de olan son gelişmelerle ilgili. Şöyle bir başlıklara baktığımızda İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Gazze operasyonu için erteleme talebinde bulunmadım açıklamasında bulundu. İsrailler ve Filistinliler güvenlik, onur ve barış içinde yan yana yaşamaya eşit derecede hak ediyorlar dedi. Ayrıca şu cümlesi ilginçti. Başkan Biden, Hamas kontrolündeki Gazze Sağlık Bakanlığı tarafından sağlanan sivil ölüm rakamlarına güvenmediğini dile getirdi. İsrail'in bu ayki terör saldırılarına yanıt verirken Hamas liderlerine hedef almaya odaklanmasının zorunlu olduğunu da dile getirdi. Şu cümlesi kritik Dilek, şunu diyor: 6 Ekim'deki statükoya geri dönüş yok diyor. Yani 7 Ekim'deki Hamas'ın saldırısı sonrası artık tamamen resmin değiştiğini, eskisi gibi her şey aynı olmayacak mesajını veriyor. 6 Ekim'deki statükoya geri dönüş yok demesiyle bu önemliydi. İsrailler ayrıca Filistinlerin kaç kişinin öldüğüne dair, doğru söylediğine dair hiçbir görüş yok diye belirtmişler. Yani İsraillerden gelen bilgilere göre açıklama yaptığını görüyoruz Başkan Biden'ın. Şunu söyledi: eminim masumlar ölmüştür. Bu da savaşmanın bedelidir dedi. Aynı şekilde iki devletli çözümden yana olduğunu tekrarladı ve Ayetullah'a uyarım şudur: Cevap veririz eğer saldırılar olursa Amerikan askerlerine biz de cevap veririz açıklamasında bulundu. Yani genele baktığımızda Biden'ın dün ve önceki günler olduğu gibi İsrail'e tam desteğinin devam ettiğini net şekilde görüyoruz ve bilgileri de İsrail'in aktardığı şekilde Beyaz Saray'daki toplantılarda belirtiyor.
Ali Çınar, çok çok teşekkür ederiz aktardığın bilgiler için. Sağ olasın.